Cümlelerle kurulu dünyasına fikirleriyle ışık tutar şair. Yüreğindeki kabuğu çatlatıp yaşama kök saldığında yaşam ona şiirin yolunu, daha geniş bir ifadeyle yazmanın yolunu gösterir. bin dokuz yüz doksan üç yılında filizlenen ışıklı bir kalem Eray Sarıçam. Gebze doğumlu şairimiz ilk ve orta öğrenimini de burada tamamlar. Adnan Menderes Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı lisans eğitiminin ardından yine aynı üniversitede yüksek lisansını tamamlar. Dinginim, açık bir pencere kadar dinginim diyen Eray Sarıçam'ın şiir ve yazıları Hece, İtibar, Muhit, Şiir Versus gibi çeşitli dergilerde yayımlanmıştır. Şimdi şiirini okumak üzere kendisini sahneye davet ediyorum.
Buradan okuyabilir miyim? Sağ olun. Hayırlı akşamlar. Ee, o çok güzel biyografiden de anlaşılacağı üzere burada doğdum. Ee, ilk ortaokul yıllarımda bu sahneye çıkmıştım. O zamanlar yeni yapılmıştı sanırım. Ee, günün birinde burada kendi şiirlerimi okuyacağım hiç aklıma gelmezdi. Ee, hoş geldiniz diyorum o yüzden önce. Sonra e, geçen yıl çalıştığım yerde bir çekimimiz olacaktı. Ee, bir çekim yeri arıyorduk ve Dil ve Edebiyat Derneği'nin Eyüp'teki şubesini kullanmak istedik. Rahmetli Kamil Çakır bizi kırmadı. Güzel karşıladı. Ee, daha sonra güzel karşılayınca ben bir yüzsüzlük yaptım. Bir daha rica ettim. O bir daha e, bizi ağırladı. Sonra tekrar tekrar gelebileceğimizi söyledi. O yüzden e, kendisine bir kez daha rahmet diliyorum. Ee, okuyacağım şiir Karabatak dergisinde yayınlandı. O, e, daha kitaplaşmadığı için telefondan okuyacağım. Tüm pişmanlıkların kıyısında, Pençe Kilit Şehidi Yasin Karaca için. Alıştık bir kere. Artık söylemek zorundayız Karaca. Davan divana kaldı. Tadına doyulmaz günler ruzu mahşere. Adı geçmez ama akan her kurşun hatıradır. Haburdan ve dar geçitten, çözümden ve hendekten hatıradır alın yazına. Yolumuz ne yolu komutanım?
Kurşunun kurşunu kestiği gecede göze bile görünmez binbir kurgusu Allah'ın. Geleceğin açıktır Karaca, geçmişin açık. Gün gelir gerilir kasları, savaş görmemiş erkeklerin bile. Savaş kolaylaran şairlerin bile. Akıttığın her kurşun gün gelir, yeni bir gelecek yontar akranlarına. Yolumuz ne yolu komutanım? Mührünü kırarsın manşetlerin, kusursuz vücudunu kırarsın mankenlerin. Enflasyonun ve en fantastik derbi maçının. Yıldız ve ay versin, yalnız sana helal dağlarda. Bir ses, bir damga taşırsın, buralardan oralara. Dünya kentlerinden Kızıl Elma kentlerine. Yolumuz ne yolu komutanım? Büyük caddeleri bilmezsin Karaca. Tertemiz ve apaçık caddeleri. Bilmezsin ama dağların sesini senden duyarız. Kahkahan etek kemiğe kavuşur da sıyrılırsın çağımızdan. Sancaklarla değil, kurşunlarla silersin geceyi. Kızıl elma kentlerinin ışığını gelecek zamanlara taşırsın. Yolumuz ne yolu komutanım? Öyle hakkını vermiştin rolünün. Müsamere miydi neydi? Kurtuluşu muydu Tokat'ın? yirmi üç Nisan mı, yirmi dokuz Ekim mi? Ortaokuldu. Ipıslaktı anacığın gözleri. Özünü kul eylemiştin ortaokuldu. Terki terk eylemiştin ortaokuldu. Karın kardeşten, evlad-ı yalden, sıcacık göğsünden yarın ortaokuldu. Yolumuz ne yolu komutanım? Meçhul anıtını gövdemize kazıdık Karaca. Uykusuzluk sendedir çünkü. Tükenmez uğultu sende. Yalnız seninle nüfuz edebildik kelimelere. Utanç nöbetlerinde yalnız seninle titredik. Unutulanları tek tek hatırlattı kahkahan. Ters yüz etti Karaca. Manşetlere ve bültenlere batmış, bulanmış insanı. Kızıl elmaya kadar devam komutanım. Çok teşekkürler. Bütün şehitlerimize rahmet olsun.